Selamlar dostlarım, YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu WEP yani Wall Street Pepe Token projesi olacaktır. Fakat bunu geçmeden öncesinde sizlere ufaktan daha önceden paylaştığımız bir proje hakkında kazancımızdan da bahsetmiş olacağım. Şimdi ise lafı fazla uzatmayalım, intromuz gelsin, başlayalım. Dostlarım, her zaman olduğu gibi kullanacağımız bağlantılar videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında başa sabitlenmiş olarak bırakılmış olacaktır. Orada bulunan bağlantıya tıkladığınız zaman sizleri de otomatik olarak bu şekilde wallstreetpepe.com/tr adresine, yani Wall Street Token'ın, Pepe Token'ın ön satış sayfasına yönlendirmiş olacak. Şimdi buraya baktığımız zaman dostlar, ön satış sayfasına geldiğimizde dikkatimizi çeken en detaylı şey bu logo olacak değil mi? Yani bu logoyu baktığımız zaman Pepe'nin zaten kendi logosu, bunun yanı sıra bir de benim sizlere en son 3 hafta öncesinde paylaşmış olduğum Pepe Unchained yani Pepe projesinin logosunu neredeyse aynısı değil mi? Baktığımız zaman burada birazcık değişik yapmışlar. Burada bir tık daha gözlük falan kullanmışlar. Yani logolara baktığımız zaman Pepe'nin üzerinde oynanmış halleri değil mi? Hem burada yani W Wall Street Pepe Token'da hem de Pepe Unchained'de aynı logolar kullanılmış diyebiliriz neredeyse. Yani benzer projeler olduğunu buradan görüntüleyebiliyoruz. Şimdi söylemek istediğim şey aslında şu. Ben sizlere 3 hafta öncesinde Pepe Unchained'in zaten ön satışın bitimine çok yaklaştığımızı, yakında ön satışın biteceğini ve listelenmeler olacağından bahsetmiştim. Listelenme zaten gerçekleşmiş oldu. Birkaç gün öncesinde görmüş olduğunuz üzere şu anda DEXTools üzerinden yani DEX borsasında listelendi. Buradan da gördüğünüz gibi güzel bir yükselişle kendisini 0.07 dolar fiyatına kadar atmış bulundu değil mi? Biz bunu nereden almıştık? Hemen arkadaşlar 3 hafta önceki videoya gidip izleyebilirsiniz. Hatta ben bunu Telegram kanalımızdan da paylaştım. Buranın da linki yine açıklamada olacak. Buraya da katılın. Bakın alım yaptığımız fiyat 3 hafta önce paylaştığımız video 1400 izlenmiş. Şöyle yaklaştırıyorum. 1 Pepu eşittir, bakın daha da yaklaştırıyorum. 1 Pepu eşittir 0.01289 dolar. Yani yuvarlarsak 0.013 dolar diyebiliriz arkadaşlar. Ben biraz daha fiyatı arttırdım yuvarlamak adına. Arkasından 7 dolara kadar çıkıyor değil mi? 0.07 dolar. Yani ortalama 5 kat kazanç veriyor bizlere 3 hafta içinde alan arkadaşlarımızla beraber değil mi? Şimdi baktığımız zaman Pepe yani Wall Street Pepe Token'da benzer bir proje gibi duruyor değil mi? Yani bu projede bizlere gerçekten iyi bir kazanç verebilir. Ancak şunu asla unutmayın. Her projeden bizler bu şekilde 5x 10x kazanacağız diye bir şey bulunmamakta. Kaybettiğimiz projeler olabilir veya giriş yapıp bir süre bekleyip sadece 2x aldığımız projeler de olabilir. Yani bilmiyorum arkadaşlar, zaman kaybı olabilecek projeler de olabilir. Her şey olabilir. Ancak tabii ki elimden geldiğince Daha detaylı, ayrıntılı bir şekilde projeleri sizlere her zaman araştırıp ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Şimdi geldiğimiz zaman dostlar Pepe Wall Street proje Wall Street Pepe token'a baktığımız zaman Pepe gibi alsat yapın, W Pepe satın alın diyor. Wall Street Pepe balinaların içlerinde gruplarda saklanmasından nefret ediyor diyor. Bu yüzden kendi grubunu kurmaya karar verdi. Wall Street Pepe token ordusuna katılın. Kurbağalar birlikte güçlü demişler arkadaşlar. Zaten logosuna burada gönderme yapılmış. Ve burada en çok dikkatimizi çekecek şey de şu olacak arkadaşlar. Yukarıda kayan şu metin değil mi? Son dakika WPP ön satışı başladı. Fiyat artışından önce satın alın yazısı arkadaşlar. Yani fiyat artışı da nedir? Burada fiyat her zaman sürekli olarak güncellenir. Burada yazan süre dolduğu zaman şu an mesela baktığımız zaman 00 gün, yani 0 günümüz var. 22 saat 51 dakikamız var sadece. 22 saat 51 dakika sonrasında burada listelenmemiş olsa bile, ön satış devam etse bile fiyat artmış olacak. Yani 1 W Pepe token, WEP daha doğrusu token 0.3036 dolarken yarın burası 46 veya 56 olabilir. 0.3036 şu anda arkadaşlar, tekrardan bunu söylemiş olayım. Ve baktığımız zaman toplanan USD miktarı 14 milyon doların üzerinde, hedefleri 15 milyonu tamamlamak. Zaten baktığımız zaman bu yeşil çizgi de neredeyse dolmak üzere. 15 milyon dolar toplandığı zaman ikinci aşamaya geçiş yapılmış oluyor. BNB Balance kısmına aldırış etmeyin arkadaşlar. Ben kendi cüzdanımı bağladım, o yüzden orada şekilde yazıyor. Hatta sizlere tekrardan şöyle yapayım. Cüzdanı bağlama işleminin nasıl olduğunu göstermek adına da arkadaşlar öncesinde kendi cüzdan adresimden şuradan bakın, cüzdanıma tıkladığım zaman gördüğünüz üzere şu anda mesela cüzdan adresimi bağlamış bulunmamaktayım. Birazdan sizinle beraber tekrardan bağlıyor olacağım. Bunun yanı sıra dostlar daha fazla bilgi butonu var. Şöyle tıklayalım bakalım neler varmış. Cüzdan edinin diyor. Tamam. Token adresini zaten buraya da bırakmışlar dostlar. Kontrakt adresi lazım olabilir. Token'ın arzına baktığımız zaman 200 milyar adet WEP token bulunmakta. Bunun yanı sıra yine burada dostlar cüzdana para aktarın, satın alın, stake edin butonları bulunmakta. Zaten burada şöyle bir durum var dostlar. Stake ederseniz stake'ten sonrasında belirli bir bekleme süresi oluyor. O bekleme süresi dolmadan tokenlarınız cüzdanınıza aktarılmaz. Yani stake edeceksiniz. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Cüzdanlar hakkında bilginiz yok mu? Buraya tıklayın diyor. Buraya tıklarsanız dostlar Best Wallet üzerinden oradan kurulum yapıp oradan alım işlemini gerçekleştirebileceğinizden bahsediyor. Ben şahsen hem MetaMask kullanıyorum, Solflare kullanıyorum, bazen de Coinbase Wallet'ımı kullanıyorum. Bu sefer Coinbase Wallet'ımı kullanarak kendim de alım yapmış olacağım ve sizlere göstermiş olacağım. Bunun yanı sıra tabii kart kullanın da diyor ama kart hani her ne kadar güvenilir olur bilemiyorum. O yüzden ben hiçbir zaman kart kullanmıyorum, bilginiz olsun.
SSS kısmında sıkça sorulan sorular bulunmakta. WEP token nedir dediğimiz zaman burayı yine okuyabilirsiniz. Neden WEP ordusuna katılmalısınız? Tokenları ne zaman alırım vesaire arkadaşlar. Ön satış bittikten sonra zaten tokenlar cüzdanınıza otomatik olarak tanımlanmış olur. Talep et butonuna tıklayarak burada birazdan göstereceğim. Tokenları cüzdanlarınıza talep etmiş olursunuz dostlar. Basit bir mantığı zaten bulunuyor. Staking kısmına baktığımız zaman yıllık tahmini ödül %65'tir. Buradan tokenlarınızı stake edebilir veya unstake edebilirsiniz. Ödül talep et kısmından talep edebilirsiniz. Stake'de olan tokenlarınızın zamanı dolduktan sonra. Şimdi gelelim satın alma kısmına arkadaşlar. Hemen buradan geliyorum. Bakın Chrome eklentisi olarak ben yukarıya şöyle tıkladığım zaman görmüş olduğunuz üzere şu an Coinbase Wallet'ımı ben buraya kurdum. Onun yanında MetaMask var, Solflare var, fark etmiyor. Herhangi birini zaten kullanabilirsiniz. Ben Coinbase Wallet'ımı bu seferlik kullanacağım. 100 dolar civarında bir BNB aktarımı sağladım cüzdanıma ve bu 100 doları kullanarak buradan sizinle beraber alım yapalım. Şimdi geliyorum, kripto ile satın al butonu var. Buna bir kere tıklıyorum. Arkasından Coinbase Wallet butonu var. Buna tıklıyorum. Buradan hemen bağlan butonuna tıklıyorum. Burada izin vermemi istiyor tabii ki de. İznimi verdim ve şu anda cüzdanıma bağlandı arkadaşlar. Bakın sağ üst tarafta yeşil kısımda şu an benim BNB yani Binance Smart Chain özel adresim çıktı değil mi? Şimdi Binance Smart Chain olduğu için tabii ki de buraya geldiğimiz zaman Coinbase Wallet'ta da dostlar ne yapıyoruz? Bakın şurada Ethereum değil Binance olması lazım. Binance Smart Chain'i seçiyoruz. Ağ olarak, network olarak Binance seçtikten sonra BNB adresimize buraya yani alın diyerek herhangi bir borsamızdan 100 dolar atıp veya istediğimiz miktarı atıp, şimdi 100 dolar bazılarımıza büyük olabilir, bazılarımız için küçük bir miktar olabilir, bilemem. Kaybetmekten korkmayacağınız miktarları bu şekilde arkadaşlar yerlerde kullanabilirsiniz. Kaybetmekten korkacağınız miktarlarla asla işlemler almayın. Bu tarz videoların yatırım tavsiyesi niteliğinde olmayacağını unutmayın. Şimdi ben cüzdanımı bağladım. Burada adresim yazıyor. Hemen alt tarafa iniyorum. Burada bakın Ethereum yazıyor değil mi? Ethereum ile değil. İstersem Ethereum'da kullanabilirim. Bu arada 9 dolarlık Ethereum'um var ancak az olduğu için BNB kullanacağım. BNB olduğunu zaten gösteriyor. Üzerine tıkladım. Buradan hemen max dersem 0.1383 yani neredeyse 14 BNB kullanarak ben buradan alım yapabiliyorum. Yaklaşık olarak 266 binden fazla WEP token yani Wall Street Pepe token satın almış oluyorum arkadaşlar. Bunun için de ne yapıyorum? Hemen buraya miktarlar zaten yansıdı. WEP satın al butonuna tıklıyorum. Buradan yine beni Coinbase Wallet'ıma yönlendiriyor. Benden kesinti yapacağı ücreti vesaire zaten buraya yazıyor. Ağ ücreti sadece arkadaşlar 0.14 dolarmış. Çok çok az miktar.
Onayla diyorum. Ve gördüğünüz üzere şu anda satın alma işleminiz başarılı diyor. Token'ınız piyasa sürüldüğünde WEP'nizi talep edebilir hale gelecektir diyor arkadaşlar. Yani burada zaten diğer bilgileri de yazıyorlar. Dediğim gibi dilerseniz Best Wallet'ta kullanabilirsiniz. Zaten sürekli olarak Best Wallet'a yönlendirme yapıldığını göreceksiniz. Neyse, ben satın alma işlemini şu anda tamamladım. Buradan hemen çarpı butonuna tıklıyorum. Bakın burada da zaten yazıyor. Satın alma başarılı. Ön satış sona erdiğinde 266 binden fazla Wall Street Pepe tokenları talep edilebilir olacak diyor arkadaşlar. Yani ben ön satışın hemen sonrasında buradan talep etmiş olacağım. Coinbase Wallet adresime tokenlarım aktarılmış olacak ve dilediğim gibi satışını gerçekleştirip DEX borsasından dolar olarak satmış olacağım ve kendi cüzdanıma dolar olarak geri almış olacağım arkadaşlar. Yani tabii ki dilersem hold edebilirim, holder da olabilirim. Bu tabii ki zamana bağlı olarak değişecektir. Bu konuda da sizlerle beraber bilgiler paylaşıyor olacağım. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Umarım bu projede bizlere güzel bir kazanç fırsatı verecektir. Kendinize çok iyi bakın. Yapmamı istediğiniz video içerikleri, fikirleriniz varsa yorumlardan yazmayı da unutmayın. Beğendiyseniz veya destek olmak isterseniz bir like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.